Of of, zaman da geçmiyor ya. Bizim kamyon yükleniyor arkadaşlar. Biz de sıranın bize gelmesini bekliyoruz. İsmail abi ben bu aşağılara inip gezelim. Sen de bizim çırağa falan sahip çık. Sıramızı kimseye verme ha. Tamam Oğuzhan sen git gel, ben bekliyorum. Hale geldik arkadaşlar. Yükleme yapıyoruz işte. Bizim G dört yüz yirmi yüklüyorlar. Ondan sonra bizi de yükleyecekler inşallah. Ben şöyle bir etrafı gezeyim. Bakalım bir şeyler falan var mı zaman. Vallahi çok sıkıcı arkadaşlar. Zaman da geçmiyor tırda. Hani yol gitsek daha iyi ama bu yükleme aşaması falan bayağı uzun oluyor. Burada kafeler falan var işte. İnsanlar oturuyor, kafasına göre takılıyor. Şurada bir tır bayisi varmış. Oraya doğru gideceğim ben. İçeride de bir tane man var arkadaşlar. Şöyle bir içeri girelim bakalım neler var. Aksesuar falan taktırırız olmadı bizim tıra. Merhabalar, kolay gelsin hanımefendi.
Sağ olun, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi ben öyle aksesuarlar falan bakmaya geldim ya.
Tam doğru yere gelmişsiniz. Burada tırınız için her türlü şeyi bulabilirsiniz. Tırın içine fırın, televizyon, koltuk ayarları falan hepsini biz yapıyoruz.
Fırın, televizyon mu? Vallahi televizyon iyi olabilir ya. Sabahtan beri yüklemesini bekliyoruz, canımız sıkıldı ya.
Ayol çok doğru yere gelmişsiniz. Tırınızı getirin, televizyon takalım.
Vallahi çok iyiymiş hanımefendi. Ben beş dakikaya tekrardan uğrayacağım. Ulan tırın içine televizyon takıyorlarmış kardeşim. Sabahtan beri boş boş bekliyoruz, canımız sıkılıyor. Gidelim de bizim kamyona televizyon taktıralım ya. Baksana bizim G dört yüz yirmiyi hala yüklüyorlar abi. Ben şöyle bir çırağa söyleyeyim. Ulan çırak, ben bir servise gidiyorum geliyorum, bizim sıramızı kimseye verme ha. Tamam işte buralar bende, siz gidin gelin. Tamamdır hadi bak, bir durum olursa ararsın bizi. Şöyle bizim kamyonumuzun içine geçelim arkadaşlar. Ulan bu ne böyle, canımız sıkılıyordu ya. İsmail abi sanayiye gidiyoruz. Ulan ne yapacağız sanayide? Abi kamyona televizyon taktırmaya gidiyor. Hadi bakayım. Vallahi Oğuzhan çok iyi akıl etmişsin ya. Sabahtan beri canım sıkılıyordu. İnternetim de bitti zaten. Vallahi öyle abi ya. Biz zaten niye bunu baştan akıl etmedik? Hiçbir fikrim yok. Gidelim de şu televizyonu taktıralım. Vallahi çok iyi düşünmüşsün Oğuzhan. Zaman geçmiyordu. Bize de çok iyi gelecek. Aynen abi aynen. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yine jete kalkacağız inşallah. Öncelikle bizim şu kamyona bir televizyon taktıracağız. Hala bu arada şu göstergeler çalışmıyor. Navigasyon işini çözdük de göstergelerde hala bir sıkıntı var abi. İsmail abi sen bekle, ben şu içeride konuşup halledip geliyorum. Hanımefendi merhabalar. Ben bizim kamyonu getirdim de şu televizyon işini bir konuşsak mı, yapsak mı?
Bizim elemanlara bırakın, onlar televizyon montajını yapar.
Tamamdır hanımefendi, zaten kamyonu çektik, onlar halletsin. Bu arada man falan yazıyor ama bizimki Scania, bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok, siz yeter ki paradan haber verin.
Vallahi gerçekten bu sistemde iyiymiş arkadaşlar. Bizim kamyona televizyon takılacak. Biz de şurada geçelim, kahve falan bir şeyler içelim ya. Şuradan iki bin lira, şurada da beş yüz, iki bin beş yüz lira. Sağ olun hanımefendi, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin. Arkadaşlar bizim kamyona takmışlar televizyonu. Gidelim kamyonumuza binelim. Şuna bak be, ey maşallah. Duruşun çakalları korkutuyor kardeşim. Yorumlarda bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Zaten televizyon da taktırdık. Bundan sonra canımız sıkılmaz. Yük yüklerken falan televizyon izleriz abi. Şöyle ben tekrardan bir kamyonun içine geçeyim. İsmail abi de burada. Oy Televizyona bak be. Lan İsmail abi kendi resmini koymuşsun televizyona. Dalga geçme lan, sanki çok komik. Abi dalga geçmiyorum vallahi, senin resmin var ya. Lan İsmail abiye bak, televizyonda resmi var, dalga geçme diyor ya. Şöyle bir kontağımızı açalım, yükleme yapacağımız yere doğru gidelim arkadaşlar.
altmış beş yaşındaki İsmail Yılmaz'dan haber alınamıyor. Tır şoförü olan İsmail Yılmaz'ın görenler lütfen polise haber vermesi ve Müge Anlı'yı araması rica olunur.
Lan İsmail Yılmaz falan diyor. İsmail abi sen ne izliyorsun öyle ya? Kendi videonu mu açtın izliyorsun? La olsan ne kendi videom, dalga geçme ya. Vallahi abi İsmail Yılmaz diyor. Senin adın İsmail Yılmaz. Allah Allah. Neyse arkadaşlar şu yükleme yapacağımız yere doğru geldik. Bizim kamyonu inşallah yüklemişlerdir. Bizi de yüklesinler de yavaştan gideriz abi. Kapatalım kontağımızı, yüklemeyi yapalım. Ulan bu televizyonda İsmail Yılmaz diyor. Kayıp İsmail Yılmaz aranıyor. İsmail abi televizyonda sen varsın. Lan dalga geçme, ne diyorsun sen ya? Abi vallahi bakayım. Aha bakayım abi. Vallahi İsmail abi sensin, televizyona çıkmışsın, şuna bak ya. Hem de Müge Anlı'ya çıkmışsın İsmail abi. Bu ne hali ya? Sen niye televizyondasın? Oğuzhan anlatacağım yolda çok sıkıntılar var. Abi sıkıntılar var da televizyona çıkmışsın. Ünlü olmuşsun İsmail abi. La dalga geçme işte ya. Tamam İsmail abi şu biz yükü yükleyelim de arkadaşlar yolda görüşürüz. Yükümüzü yükledik. Bizim G dört yüz yirmi de zaten yüklenmişti. Şöyle tekrardan aracımızı... Lan bunun ledlerinde eksik var. Puh, Allah kahretmesin. Tamponu yere sürtmüş. Ledler düşmüş ya. Lan çırak ledler yok. Vallahi usta ledler ne olmuş öyle ya? Ulan ben de sana soruyorum. Tırın ledleri nerede? Vallahi usta tarlaya falan giriyoruz ya düşmüştür ya. Allah kahretmesin. Neyse yaptırırız. Şöyle bir tekrardan kamyonumuza geçelim arkadaşlar. Kontağımızı açalım. Marşımızı da yapalım. Hadi çırak devam et bakalım. Önden sen gideceksin. Evet bizim çırağı önden alıyoruz arkadaşlar. Yavaştan halden çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Ulan İsmail abi bu televizyon mevzusu ne ya? Her tarafta sen varsın. Şuna bak hala var ya. Oğuzhan ben sana söylemeye biraz utandım da ben evde çok daraldım, evden kaçtım. Abi evden kaçtım da sizinkilere söylemedim mi? Tırcılık hani kamyon jete kalkıyorum bir şeyler diye. Yok Oğuzhan söylemedim. Biraz da evdekilerle kavga ettim. Onlar da beni Müge Anlı'ya çıkartmış galiba. He, vallahi abi yani aramızda böyle şeylerin laf olmaz. Keşke söyleseydin ya. Vallahi Oğuzhan kafam çok doldu. Kafa dinlemek için seninle geleyim dedim ben de. Anladım abi anladım. Yalnız Müge Anlı'ya çıkmışsın. Onu nasıl yapacağız abi? Oğuzhan bir şey olmaz, ünlü olurum ya. Ne güzel, daha iyi işte. Ulan İsmail abi hala dalgasını... Arkadaşlar şuna bakın ya, adam vallahi çıkmış televizyona. Ulan biz senelerdir uğraşıyoruz, televizyona çıkamıyoruz. İsmail abi beş dakikada televizyona çıktı kardeşim. Yine jet yükümüzü yükledik arkadaşlar. Ankara'ya doğru jete kalkıp gideceğiz. Önde G dört yüz yirmi var. Bizde de yeni Scania kamyonumuz var abi. Yalnız bu göstergeleri hala çözemedik arkadaşlar. Bir tane usta da ay yalnız frenleri iyiymiş. Onu çözmüş olduk. La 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 oğlum bak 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 yola atlıyor. Kardeşim saygı almamış ya. Dibidi çırak, ben sana soracağım, bekle geliyorum peşinden. Adamın direktmen önüne atladı kardeşim ya. Ben buna diyorum ki biraz düzgün sür, kibar sür. Senin altındaki kamyonun plakası bende. Herkes ben sanıyor onu, bir de bana bir sürü laf ediyorlar arkadaşlar ya. Bilmiyorlar ki benim kamyon çırakta. Ulan ne yapıyorsun ne yapıyorsun, şuna bak, bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Müziği açmış tıp tıs tıp tıs dinliyor galiba.
Ayol şu anda bir telefon bağlantımız var.
İsmail Yılmaz'ın nerede Olduğunu biliyorum. İsmail Yılmaz şu an bizim evde oturuyor. Ben İsmail Yılmaz size teslim edersem para da var mı? Ulan İsmail abi ne diyor lan bu İsmail Yılmaz evde oturuyor diyor. İsmail abi burada. Oğuzhan bunlar benim üzerimden para kazanmaya çalışıyor. Vallahi abi her yerdesin. Şu an ünlü oldum ben sana söyleyeyim. Ulan bakayım. Vallahi arkadaşlar şuna bak, hala İsmail abi televizyonda gördüğünüz üzere. Bizim çırak da yapıştırdı gitti. Jet'e kalktı abi. Yani kardeşim jetçiyiz biz ya. Bu arada arkamızda karpuz var arkadaşlar. Karpuz yükledik. Toz değil karpuzdur baba. Hadi bakayım yapıştır. Kantara da girmeyeceğiz bu arada. Lan bizim tırda da şöyle bir uyarı ikaz lambası var. Galiba bir sıkıntı var. Vallahi arkadaşlar biz bu kamyonu aldığımızdan belli yüzümüz görmüyor. Vallahi kim beddua ettiyse sağlam beddua etmiş. Oturup yıkılışımızı izliyoruz. O kadar para verdik bu kamyona. Bak şuna, göstergeleri hala çalışmıyor. Navigasyonu falan çözdük, sıkıntı yok da. Şu anda da uyarı ikaz lambası yanıyor. Olmadı bir Scania bayiye de uğrarız diye düşünüyorum. İbreyi de sona dayadık. Araç bağıra bağıra gidiyor. Ey maşallah be. Ulan şuna bak, yolu ortalamış gidiyor. Nereden gidiyor? Nereden gidiyorsun acaba? Bak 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 hareketlere bak. Dörtler de yakıyor. Allah lan oğlum ne yap? Allah çıldırırsın ya. Aha motor arızası. Gerçekten bravo. Ulan ben de öndeki çırağı takip ettim. Az kalsın petrole sokuyordu bizi ya. Vallahi yolu karıştırdım arkadaşlar. Yani çırağa güvendik bak yapıştı. Lan bekle lan beni, bekle bekle. Ben sana soracağım oğlum. Zibidiye bak ya, bak bak bak. Hareketlere bak, hareketlere. Anasını avradını, altımızda yeni kasa Scania var. G dört yüz yirmi yakalayamıyoruz. Kaçla gidiyorsun sen ya? Ay sinir stres zav adamım ben, adamı yakalayamıyoruz ya. Güzel bir jet videosu oluyor. Yine açıklama kısmında kullandığımız bütün modların indirme linki var. Emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Arkadaşlar şöyle de bir şey demek istiyorum. Ben bu Scania'dan gerçekten memnun değilim bu arada. Bunu olmadı geri mi iade etsek, versek mi abi? Araç çok sıkıntılı. Göstergeler hala çalışmıyor. Gördüğünüz üzere biraz önce de motor arızası yedik. Vallahi çok büyük sıkıntılarımız var. Allah Allah. Niye böyle oluyor ya? Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Biz bu arabaya turbo taktırdık ya arkadaşlar. Motoruna yazılım attırdık ya. O günden sonra bu araç böyle, araç bir düzen tutmadı. Hani göstergeler zaten çalışmıyordu. Bak, anasını avradını çıldıracağım ya. Aracın böyle bir motor arızası tespitleri falan var. Kendi kendine arıza falan yapıyor. Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah çözüme ulaştıracağız. Yine siz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Ne yapalım bu aracı? Eğer tanıdık sanayide usta falan varsa onlar da belirtin abi yorumlarda. Ona göre bir şeyler yapacağız. Hani son model kamyon arıyorsun, motor arızası veriyor. Gerçekten çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Ben sana soracağım oğlum, ben sana. Şuna bak, yavaş yavaş gidiyor bir de. Biraz önceki yaptığın hareketlerin hepsini soracağım ben sana. Şunu da şöyle bir geçelim kardeşim ya. Şöyle bir dış kameradan da bak bak bak, selektör de yapıyor. Ey canlı yerim, gelişine bak be. Vallahi çok iyi. Sen gidersin Scania'ya milyon verirsin ama gelir G dört yüz yirmi yanında gayış gibi durur kardeşim. Gayış gayış. Yine bize kantara gir diyor bu arada arkadaşlar. Kantara girmeyeceğiz. Biz jetçiyiz. Yine ağzına kadar yükledik. Jete kalktık. Ulan burada bir dinlenme yeri var. Şuraya bir gidelim de karnımızı doyurak. Acıktım ya. Gel la gel gel gitme gel. Oo.
Oo, burada bayağı güzelmiş yalnız ha. Ulan burada bir ızgara falan yaparız yeriz arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Güzelce bir çekelim abi. Hem tırda biraz dinlensin. Hop tamam, şurada zaten kamyon tabelası da var. Hadi İsmail abi yemeğe gidiyor. Vallahi Oğuzhan zaten acıkmıştım. Gidelim bu ızgara yiyek. Aynen abi ya, ben de acıktım. Bu arada hala televizyonlarda İsmail abi var arkadaşlar gördüğünüz üzere. İnşallah gidecek falan. <laughs> Oy oy, bayağı yoruldum. Şöyle bir tekrardan kamyonlarımızı göstereyim. İçeri gidelim arkadaşlar, bir ızgara falan bir şeyler yiyelim. Vallahi usta ben de çok acıkmıştım. Çok iyi düşündün ya. Tabi oğlum, ben yani işçinin emeğinin hakkını veririm. Sen canını sıkma. Benim kamyon şoförüm olmak gerçekten çok iyidir. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere keyfimize göre takılıyoruz. Jete kalkmaksa kralını yapıyoruz. Yemekse gördüğünüz üzere kralını yiyoruz abi. Kafeye geldik. Şimdi burada bir ızgara falan yiyeceğiz. Siz şimdi diyeceksiniz kafede ızgara ne arar, ama gördüğünüz üzere gıda diyor. İyi gıda, iyi gıda. Gerçekten çok iyiymiş bu arada. Haydi biz bir karnımızı doyuralım da devam edelim. Vallahi İsmail abi kesene bereket, sağ olasın ya. Ne demek Oğuzhan, lafı bile olmaz. Izgarayı bu arada İsmail abi ısmarladı arkadaşlar. Sağ olasın, Allah razı olsun kendisinden. Biz de şöyle bir kamyonlarımıza doğru gidelim. Burada biraz fazla oyalandık. Jete kalkıp gideceğiz abi. Ey maşallah. Şunların duruşa bak be. Gerçekten Scania bu arada bayağı bir heybetli duruyor arkadaşlar. Bizim jet kamyonumuz. Şöyle ben bir tekrardan size kamyonlarımı göstereyim. Ondan sonra yapıştırıp gideceğiz. Vallahi arkadaşlar aldık. Çok güzel duruyor. Şöyle duruşumuz falan gerçekten çok iyi de bu niye motor arızası veriyor hiçbir fikrim yok. İnşallah buna da bir çözüm bulacağız. Lan selektör yapma, dur bir gideceğiz ya. Çalışmıyor, motor arızası diyor. Allah Allah. Besmele çekek. Haydi bismillah. Çalıştı çalıştı da bunu niye böyle yapıyor Allah rızası için ya. Ulan son model Scania aldık, şuna bak, başımıza gelmeyen kalmadı kardeşim ya. Yavaştan buradan tekrardan çıkacağız. Hadi bakalım çırak, devam et sen. Scania'nın sesi de bayağı bir iyi bu arada. Şöyle güzel güzel gelelim abi. Bizim araç da bayağı bir bağırıyor. Ey maşallah be. Tekrardan devam ediyoruz. Akşam da oluyor yavaştan. Şöyle bir lambalarımızı da yakalım, devam edelim. Ulan dikkatli git, dikkatli. Bak yine yapıştırdı gidiyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Çırak biraz yavaş gitsene ya. Vallahi arkadaşlar şu an bayağı bir moralim bozuldu. Bunun sıkıntısı ne ama ya? Oğuzhan sen buna ne yaptın? Abi bir şey yapmadım. Sanayide ustaya götürdük. Yazdım attım falan dedi. Ondan sonra böyle oluyor ya. Bilmiyorum abi ya. Garanti falan geri de almazlar bu aracı. O kadar motoruyla falan da uğraştık. Bilmiyorum ne olacak. Vallahi Oğuzhan keşke yaptırmasaydın ya. Abi bilemiyorum ben de. Şöyle bir tekrardan çırağı bir sollamaya geçelim. Aracı birazcık da test edelim arkadaşlar. Yapıştırıp gidelim. Çırak sen de yapıştır gel hadi bakayım. Araç motor arızası veriyor. Bunu niye veriyor ya? Lan son model araç alıyorsunuz. Başınıza böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Çok can sıkıcı bir durum bu arada. Vallahi şu anda moralim bozuldu arkadaşlar. Olmadı Ankara'da bir ustaya tekrardan uğrarız diye düşünüyorum. Lan nereden geçiyorsun? Nereden geçiyorsun acaba ya? Allah Allah. Kendini sıkıştıracak sol tarafta en sonunda olacak ya. Bu çocuğun kanı çok hızlı arkadaşlar. Bu çocuğun kanı kaynıyor. Ya genç çocuk tabii, yapacak bir şey yok. Bak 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 yaptığı hareketlere bak ya. Oradan giriyor, oradan çıkıyor. Sen zibidi misin ya? İbre yine sola dayadık. Sol şerit rezerve. Jete kalktık gidiyoruz. Hadi bakayım. Biz karada uçuyoruz güzelim. Gökyüzünde neler yaparız bir bilsen. Yapıştır. Lan şunun gidişe bak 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 bak. Hareketlere bak, hareketlere. Sana soracağım oğlum ben. Sana soracağım. Sen biraz eti fazla yedin galiba kardeşim. Baya, ulan yalnız var ya, benden makas atasım geldi. Şuradan geçer mi lan kardeşim?
Vaho, geçer tabi. Makasa bak. On galiba benim de kanım hızlı kaynıyor ya kardeşim yani. Şu an jete kalktık gidiyoruz. Biz daha ne yapalım? Şu an ibreyi sona dayadık, yapıştırdık gidiyoruz. Motorda falan bir sıkıntı yok. Hararetlerde de bir sıkıntı yok da yine makas arası var. Hadi bakayım. Makaslara gel, makaslara. Jettir baba, yapıştır. Ulan ne yapıyorsun Allah rızası için ya. Vallahi bu çocuk başına bela arıyor kardeşim. Bak bak bak. Bak bak bak, bir oraya giriyor, <laughs> bir oraya çıkıyor. Lan önüme kıracaksın, önüme. Dur, gelme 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 lan, gelme gelme. Sağ taraftan git, emniyet şeridine gir, yürü. İki tane jet yapıştırdı gidiyor. Biri sağdan biri soldan. Hadi bakayım. Ulan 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 ana. Vallahi arkadaşlar yüz beş ile radara girdik. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ulan ben yüz beş ile radara girdiysem bizim çırak yüz on ile girmiştir. Bu Allah kahretmesin, ceza yiyeceğiz ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bedelini öderiz, yapacak bir şey yok. Açtık müziğimizi, kopa kopa gidiyoruz. Hadi bakayım, yapıştır. Allah Allah. Ulan dalga mı geçiyorsun kamyon ya? Vallahi satarım ben seni. Bak Allah Allah. Direksiyon da kilitledi. Bak bak bak. Çırak çeksene, sağa çek, sağa çek çırak. Allah Allah. Abi ne oluyor? Niye böyle oldu ya? Of of, yak dörtlüleri de abi. Aldık başımıza belayı. Evet, otobanda kamyon bozuldu. Gerçekten bravo. Arkadaşlar şu anda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz bu arada. Hala İsmail abi televizyonda. İsmail abi ne yapacağız bilmiyorum. Vallahi olsan çok büyük sıkıntı ya. Bu araç bizim başımıza bela olur. Arkadaşlar şu anda otobanda kaldık. Ben şöyle bir kupayı bir kaldıracağım. Araçta ne var ne yok bakacağım. Yolda kaldık şu anda. Araç bozuldu ve çalışmıyor. Bilmiyorum ne olacak. Durumlarımız çok kötü. Evet, bir jet videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüm artık kamyonu sanayiye mi götürürüz, satabiliriz de. Vallahi arkadaşlar çok sıkıntı. Bu ne böyle ya? Aldık başımıza belayı kardeşim. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.